Ey geceyi gündüze, gündüzü geceye katan, azameti ve yüceliği olan, ihsanı bol, rahmeti bol Rabbimiz. Bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Rızan doğrultusunda güzel yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eyle. Allah'ım, sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini koy kalbimize. İbadetlerimizi ihlas ile, huşu içinde yapmayı bize nasip eyle Rabbim. Ya Rabbel Alemin, sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin nefretini, soğukluğunu koy kalbimize. Ey Allah'ım, bizi razı olmadığın günahlardan ve kötü ahlaktan uzak eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi nefsimizle baş başa bırakma. Amin.